Evet, merhaba. Basit bir konuyla yine birlikteyiz. Ondalık gösterimlerin çözümlenmesi. 132 tam binde 458'i çözümleyelim. Önce çözümlemek için basamakların isimlerini hatırlamamız gerekiyor. 8'den başlayalım. 8 hangi basamakta yer alır? Şimdi virgüllü sayılar yani ondalık gösterimlerde virgül sınır çizgisi gibidir. Virgülden önceki kısma tam kısım, virgülün sağındaki kısma kesir kısım denir. Ondalık kesir kısım. Şimdi tam kısmı çözümlerken virgülden sola doğru giderken birler, onlar, yüzler basamağı diye ilerleriz. Virgülden sonra sağa doğru giderken de bakın burada sola doğru gidiyoruz. Burada sağa doğru gidiyoruz. Sanki böyle başlangıç noktasından sağa ve sola hareket ediyoruz. Virgülden sonraki ilk basamağın adı onda birler basamağıdır. Sonraki basamak zaten burada sadece 4 olsa okuma şeklimiz 132 tam onda 4. Yani onda birler basamağı. İkinci basamak yüzde birler basamağı. Üçüncü basamakta binde birler basamağıdır. Bunlar basamakların adları. Şimdi çözümlemede daha önceki yıllarda gördünüz. Tam sayıların çözümlenmesini gördünüz. Nasıl çözümlüyorduk? Sayıyı basamak adındaki değerle çarpıyorduk. O zaman 8'den başlayacak olursak 8 binde birler basamağında olduğuna göre 8'i binde 1 ile çarpmalıyız çözümlerken. Şimdi artık biz üslü ifadeleri öğrendiğimize göre bu binde birlik kısmı onun kuvveti şeklinde yazıyoruz. 1 bölü 10'un küpü. Bu şekilde değil de 1 bölü 10'un küpü değil de 8 çarpı 10'un ters çevirdim. Kuvvet artı iken eksiye döndü. Eksi 3. kuvveti oldu. Şimdi buraya sırayla az sonra yazacağız onları. Yüzde birler basamağında 5 var. 5 çarpı yüzde 1. Yani 5 çarpı 1 bölü 10'un karesi. Bu kesri ters çeviriyorum. 5 çarpı 10 üssü ters çevirdiğim için kuvvet artı iken eksiye dönüştü. Onda birler basamağında 4 var. 4 çarpı onda 1. Bunu da ters çevirdim. 4 çarpı bunun üstünde gizli 1 var. 10 üssü eksi 1 oldu.
10 üssü eksi 1. Birler basamağına geçtim. Tam kısma geçiyorum. 2 çarpı 1. Peki bunu da 10'un kuvveti olarak yazayım. 1 10'un kaçıncı kuvvetidir? Sıfırıncı. Onlar basamağında 3 var. 3 çarpı 10 yani 3 çarpı 10'un birinci kuvveti. Gizli birden dolayı. 1 çarpı 10 üssü 2 yani yüzler basamağı olduğu için şöyle yazayım isterseniz. 1 çarpı 100 yüzler basamağı yani 1 çarpı 10'un karesi. Şimdi son olarak bu bulduğum sonuçları yan yana yazdığımda sayıyı çözümlemiş oluyorum. 8 çarpı 10 üssü eksi 3 artı 5 çarpı 10 üssü eksi 2. İstersek bunları böyle parantezin içine de alabiliriz. Almasak da olur. Çünkü çarpmanın işlem önceliği var. 10 üssü eksi 1 artı 2 çarpı 10 üssü 0 artı 3 çarpı 10 üssü 1 artı 1 çarpı 10 üssü 2. İşte çözümleme bu maviyle yazdığım yer. Bu şekilde çözümlüyoruz. Aslında pratik olarak düşündüğümüz zaman ben böyle soruları çözerken şöyle yapıyorum. Bunları niye yazalım 2 saat? Sadece şuraya basamak adlarını onun kuvveti şeklinde yazarsak daha kolay olur. Binde birler basamağı şöyle yapalım. Sıfırdan başlayalım. Şurası sıfır noktası. Burası başlangıç noktası olsun. Birler basamağı yani 10 üssü 0. Onlar basamağı 10 üssü 1. Yüzler basamağı 10 üssü 2. Virgülden sonrası onda birler basamağı 10 üssü eksi 1. 10 üssü eksi 2. 10 üssü eksi 3. Sonra bu sayıları basamakta bulunan sayıyı altındaki sayıyla çarptığımızda çözümlemiş oluyoruz. Çözümlemeye genelde ben burayı ters yazmışım. Birden başlanır. Aslında en doğrusu şudur. 1 çarpı 10 üssü 2 artı 3 çarpı 10 üssü 1 artı 2 çarpı 10 üssü 0 artı 4 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 5 çarpı 10 üssü eksi 2 artı 8 çarpı 10 üssü eksi 3. Bazen sorularda bunların yerleri bile karışık verilebilir. Önemli olan sizin hangi basamağa ait olduğunu anlamanızdır verilen rakamın. Evet, şimdi bir örnek daha yapalım. Pekiştirelim.
Bol sıfırlı bir ondalık gösterim olursa bunu çözümlerken sıfırların bulunduğu basamakları atlama hakkımızı kullanabiliriz. Burası birler basamağı, 10 üssü 0, 10 üssü 1, 10 üssü 2, 10 üssü eksi 1, 10 üssü eksi 2, 10 üssü eksi 3. Onda birler, yüzde birler, binde birler. Şimdi 5'ten başlıyorum. 5'in altında 10 üssü 2 var. 5 çarpı 10 üssü 2 artı 0'a atladım, 0'a atladım. 2 çarpı 10 üssü eksi 1 artı 0'a atladım. 3 çarpı 10 üssü eksi 3 diye çözümleyebiliriz. Böyle bir hakkımız var. Daha kolay olsun diye kullanıyoruz. Şimdi tam tersi çözümlenmiş halini vereceğiz. Ondalık gösterimi isteyeceğiz. Şimdi çözümlenmiş hali verildiğinde onun kuvvetlerinin katsayılarını basamaklara yazacağız. Şimdi basamakları ben şöyle virgülden önce 3 basamak, virgülden sonra 3 basamak yaptım. Bu 4 basamak da olabilir ama bakıyorum yeterli gibi. Şimdi burada burası birler basamağı. 10 üssü 0 diyelim. Şöyle yapalım. 10 üssü 0, 10 üssü 1, 10 üssü 2. Birler 8 çarpı 10 üssü 2 yüzler basamağında bir sayıdır. O zaman bu katsayıyı gelip yüzler basamağına yazıyorum. Bakıyorum birler basamağı atlanmış ta eksi 2'ye kadar 10 üssü eksi 1, 10 üssü eksi 2, 10 üssü eksi 3. Birler, onlar basamağı yok. Birler basamağı yok. Eksi 2'ye kadar gidiyorum. Eksi 2'ye bu katsayıyı yazıyorum. Yani 5. Eksi 3'e de 3'ü yazıyorum. Arayı da neyle dolduruyorum? Sıfırla dolduruyorum. Cevabımız 800 tam binde 53. Bir tane daha örnek yapalım bununla ilgili. 3 çarpı 10 üssü 3 artı 2 çarpı 10 üssü 1 artı 5 çarpı 10 üssü eksi 2. Yine şöyle basamaklar yapıyorum. 3'e kadar geldiğine göre binler basamağı da var. 4 basamak yapıyorum. Birler basamağı 10 üssü 0'da bir şey yok. Şöyle sadece 0 yazayım. 1, 2, 3. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Şimdi 0. 10 üssü 3'te. 10 üssü 3'te yani binler basamağında 3 var.
Atladım. 10 üssü 1. Onlar basamağında 2 var. Birler basamağı boş. Eksi 2'ye kadar gidip oraya da 5'i yazıyorum. Arayı da sıfırlarla dolduruyorum. İşte bizden istenen ondalık gösterim 3020 tam %5. Peki, devam edeceğiz.